Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak gecemizi ve birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin inşallah. Rızası için bir araya gelişimiz vesilesiyle Yüce Rabbimiz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin inşallah. Mevlamız bizleri sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarifleriyle Şehrullah olan Recep ayını geride bıraktık. İnşallah Recep, Recep-i Şerif Rabbimize bizden razı olarak varmıştır. Şu anda da Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gün Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha yanında bulamayınca merak ettiler bir gece yarısı. Efendimiz'i aramaya koyuldular. Efendimiz Aleyhisselam'ı Cennetül Bakiye kabristanında buldular. Tabi o gün böyle ışıklandırmalar çok olmadığı için epey bir aramış Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'i. Cennetül Baki'de Efendimiz'i bulmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mübarek yüzlerini böyle gökyüzüne doğru çevirmişler. Bir hayranlık, bir hayret içerisinde kendisinden geçmiş bir halde Efendimiz Aleyhisselam'a soruyorlar, ya Resulallah bir rahatsızlığınız mı var? Niye böyle oldu efendim? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki ya Ayşe, bugün Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesidir. Cenab-ı Hak bugün dünya semasına tecelli eder, rahmetiyle tecelli eder. Ve sabaha kadar e, kullarına seslenir. Yok mu derdi olan derman vereyim, yok mu hastalığına şifa isteyen şifa vereyim, şu derdi olan bu derdi olan yok mu dertlerine derman lütfedeyim diye dünya semana tecelli eder. O yüzden ulemamız kardeşlerim, bir kısım ulemamız derler ki kıymetini bilen açısından Berat gecesi sanki Kadir gecesi gibi kıymetli bir gecedir. Çünkü Kadir gecesine de gerçek manada değer katan şey nedir kardeşlerim? Vahyin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmeye başlamasıdır. Kadir gecesi. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirildi. Ramazan ayını değerli, değerli kılan şey Kelamullah'ın Ramazan-ı Şerif'te indirilmiş olması. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlı. Yani öyle bir kitabı e, biz kitap olarak kabul etmişiz ki kardeşlerim, herhangi bir zamana o kitap inse, herhangi bir geceye inse o gece bin aydan daha hayırlı bir Kadir gecesi oluyor. Bu kitabımız, bu Vahiy-i Kerim Efendim bir aya inse o ay Ramazan-ı Şerif oluyor ve Kur'an-ı Kerim'de tek ismi zikredilen ay Ramazan-ı Şerif kardeşlerim. Bu Kur'an-ı Kerim bir insana iniyor. O insan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem oluyor. Kainatın hani yüzü suyu hürmetine yaratıldı diyoruz ya, hakikaten öyledir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın muhatap olduğu bir kitaba biz inanıyoruz kardeşlerim. Elhamdülillah. O zaman gelin kardeşlerim, şöyle bir Berat Gecesi, evet önemini biz nereden aldığını az çok vaazlarda, sohbetlerde hocalarımızdan dinliyoruz. Ve tabii iki hususu söylemek istiyorum bugünkü birlikteliğimizde. Birincisi biraz kısa, ikincisi biraz geniş olacağı için önce kısa ifade edeyim. Şimdi birçok böyle sosyal medyalarda, efendim internet sayfalarında, televizyon ekranlarında filan şöyle ifadeler görüyoruz. Efendim işte Berat Gecesi'nde şu kadar rekat namaz kılarsanız, her kıldığınız rekatta da şu kadar sureleri şu kadar okursanız veya Regaib Kandili'nde veya Miraç Gecesi'nde efendim deniz köpüğü kadar günahınız olsa affolur. Şimdi buna biz teknik olarak hatadır, yanlıştır diyemeyiz kardeşlerim. Rabbimiz dilerse affedebilir. Efendim işte Regaib Gecesi'nde yüz rekat namaz kılarsanız, her bir rekatta e, Kevser suresini on defa okursanız işte şu kadar sevap olabilir. Yani bunu büyük alimlerimiz, Evliyaullah bize tavsiye etmiş olabilir. Ve bundan dolayı kardeşimiz namaz kılıyorsa ona diyecek, itiraz edecek bir tarafımız da yok. Namaz tabii ki dinimizin önemli bir ibadetidir. Namazda kılsın, efendim gündüzünü oruçta geçirsin, tesbihatla meşgul olsun, Kur'an-ı Kerim okusun, kaza namazı kılsın, e, yakın çevrelerinden başlayıp sıla-i rahim yapsın, kandillerini kardeşlerimizin kutlasın, komşularını efendim bizim güzel geleneklerimiz vardı değil mi? İşte helvalar yapılırdı, tatlılar ikram edilirdi. Bunları tekrar yapalım, yaşayalım ama şunu bilelim ki Efendimiz Aleyhisselam'ın kandil gecelerine özel tarif ettiği bir ibadet yok. Bunun, bu konuda bir anlaşalım bir defa. İşte efendim on bin tane salavat-ı şerife getirirseniz şöyle olur. Olabilir yani, tecrübe edilmiştir. Ulemanın tavsiyesi olabilir. Evliyaullah'tan bunu tavsiye edenler olabilir ama Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle özel bir sınırları, rakamları olan bir tavsiyesi yok. O yüzden biz şunu kendimizi biliyoruz. Kaza borcumuz vardır. Kaza namazı kılalım. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Bol bol tefekkür edelim. Rabbimize tövbeyle, istiğfarla yönelelim. Bakın çocuklarımız, gençlerimiz camimizde. Allah razı olsun. Onların camiye gelmeleri, namazı yani şu sarığı, şu cübbeyi görmeleri, Allahu Ekber lafzını duymaları o kadar değerli ki bu geceden elde edeceğimiz maddi manevi kazanç işte bu gençlerimiz, bu evlatlarımız bizim kardeşler.
Bu birinci husus. İkinci husus da madem ki değerli kardeşlerim Berat Kandilimiz tıpkı Kadir Gecemiz gibi bir Kur'an iklimi, Kur'an mevsimidir, Kur'an-ı Kerim mevsimidir, iklimidir. O zaman biz Berat Kandilimiz dolayısıyla Rabbimizin kelamıyla münasebetlerimizi tekrar bir gözden geçirmeliyiz. Yani şunu üzülerek ifade edeyim ki iletişim araçları çağımızda son derece gelişmiş durumda değil mi? Şu anda e, işte Sivas'ımızın bir camisinde söylediğimiz bir söz dünyanın herhangi bir noktasında anında karşılık bulabiliyor.
Evet.
Veya kutuplarda bir olay meydana geliyor, anında bu olayı biz Sivas'ımızda, şu mahallemizde, şu evimizde anında e, haberdar oluyoruz bu olaylardan. Bunlar çok güzel. Veya aradığımız bilgiyi, aradığımız efendim e, donanımı e, internette, sanal alemde falan çok kolay buluyoruz. E, fakat buna rağmen Rabbimizin kelamını okumak, Rabbimizin kelamı üzerinde düşünmek, Rabbimizin kelamını doğru anlamak, onu hayatla buluşturma noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Birinci sıkıntımız şu, işte diyelim Kur'an-ı Kerim'i anlatan birçok hocalarımız var, birçok alimlerimiz var. Bazen kardeşlerimiz bize geliyor. Hocam bir hocamızın iyi dediğine öbür hocamız kötü diyor. Birinin ak dediğine biri kara diyor. Biz de şaşırdık ne yapacağımızı diyor. Biz de diyoruz ki kardeşlerim, bir işte boks ringine çıktığımız zaman başkalarından emanet aldığımız yumruklarla rakibimize vursak kazanabilir miyiz biz? Şimdi biz çalışacağız, gayret edeceğiz. Kendi gardımızı, kendi savunma sistemimizi, kendi tek tekniklerimizi, taktiklerimizi güçlendireceğiz ki bir mücadeleye girdiğimiz zaman hiç beklemediği bir yerde rakibimize darbeyi indirip kazanalım biz. Biz şimdi nefsimizle gerçekten boks ringinde mücadele eder gibi mücadele ediyoruz. Şeytanlarla mücadele ediyoruz. Dünya ve efendim dünyanın istekleriyle, beklentileriyle mücadele ediyoruz. Şeytanlaşmış insanlar var, onlarla mücadele ediyoruz. Onlara karşı gardımızı alabilmemiz için, onlarla mücadelemizi ciddi manada yapıp başarıya ulaşabilmemiz için kendi tekniklerimizi, kendi birikimimizi güçlendirmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'in, Mevlamızın ilk emri nedir kardeşlerim, hatırlayalım. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Bu, bu ilahi emrin ilk muhatabı kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani hiç kimse bilmezken vahiy nedir, melek nedir? Efendimiz Aleyhisselam ümmi bir peygamber olarak, yani okuma yazması yoktu Efendimiz Aleyhisselam. Okuması yazması olmayan bir peygambere Aleyhisselam'a Mevlamız oku diye emir buyurdular. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Şimdi bu okumayı biz sadece böyle Kur'an-ı Kerim'i veya ne bileyim okuduğumuz okulları işte teknik olarak birinci sınıftan, üniversiteden, diplomalardan filan böyle dar bir anlamda anlamayalım kardeşler.
Mevlamızın yaratan Rabbinin adıyla oku demesi ne demektir? Buradan başlayalım. Mevlamız buyuruyor ki siz enfüsi aleminizi, yani iç dünyanızı bir okumaya çalışın bakın. Ben oralara ne hazineler gizledim, ne güzellikler gizledim. Siz nefsinizi bir tanıyın, ruhunuzu bir tanıyın, dünyayı afaki delillere bir bakın. Efendim işte güneşe bakın, aya bakın, çocuklarınıza bakın, insanlara bakın, hayvanlara, bitkiye, tabiata. Efendim Kur'an-ı Kerim'de işaret edilen onlarca ayeti kerimelerden hareketle bir de afaki delillere bakın, dışımızdaki delillere bakın bakalım. Bu sonsuz güç ve kudret göstergesi kime ait olabilir? Bu böyle bir okuma Mevlamızın bizden istediği. İşte bu yollara gidebilmemiz için kardeşlerim, Rabbimizin kelamını biz bir başucu kitabı yapmak zorundayız. Başucu kitabı. Yani şu cümle hakikaten hoşuma gider. İlk emri oku olan bir dinin sahibi huzuruna çıktığımız zaman okudun mu diye bize sormayacak. Nasıl namaz kıldın mı kılmadın mı diye soracaksa okudun mu bu emirleri? Ne anladın? Ama şimdi bu okumayı da kardeşlerim şöyle yapmayalım. Zaman zaman bu noktada da kırılmalar, bazı eksiklikler ve hatalarla karşılaşıyoruz. Kardeşimize diyoruz ki kardeşim bak Kur'an-ı Kerim oku, bunun zahirini de oku. Bu çünkü bu şifadır, müminlere rahmettir. Geçmişlerini hayırla yad etmek için sevabını da bağışla, hatimler de yap. Her gün Kur'an-ı Kerim'den okuyacağım. Üç sayfam, beş sayfam, bir cüzün, iki cüzün ne zaman ne kadar vaktin varsa oku. Fakat bununla beraber mesela mealini de oku, tefsirini de oku. Efendim sadece bir kişinin, sadece bir efendim e, grubun tefsiri, meali burada kalma. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın e, vahyi böyle bir kişiye, bir gruba efendim e, tahsis edilecek bir nimet değil. Herkes oradan kendi kapasitesince, kendi anlayabildiği şey neyse onu anlıyor. Oku kardeşim. E şimdi biz oku diyoruz kardeşimize. Şimdi çok samimi niyetlerle Kur'an-ı Kerim'in başına geliyor kardeşimiz. Fatiha'dan başlıyor. Şimdi Fatiha'nın manasını öğrenince maalesef böyle manzaralarla karşılaşıyoruz. Bir de bakıyorsunuz İmam-ı Azam Hazretlerine meydan okumaya başlıyor. İmam-ı Azam da kimmiş diyor. İmam Maturidi de kimmiş diyor. Ya arkadaş bir dur yani, daha bir Fatiha'dayız. Daha bunun geriye kalmış altı bin küsür ayeti. Bunları okuyacağız, anlayacağız. Bakalım doğru anlıyor muyuz? Bir de bunun bir altyapı şeyi lazım. O yüzden kardeşlerim, bugünün en azından bize bir hatırası olması bakımından Rabbimizin kelamını okumak nedir? Ulemamız bize nasıl bir okumayı tavsiye ediyor? Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Ulemamızın etkin okuma dedikleri bir formül var kardeşlerim. Bunu zaman zaman böyle sohbetlerimde paylaşmaya çalışıyorum. Evet, Rabbimizin kelamını okuyalım ama usulümüz, tarzımız olsun, belli bir yöntemimiz olsun. Yani eğer yöntemsizlik bizim yöntemimiz olursa, bugün açtık filanca sureden, o gün öbürsü gün açtık ortasından, öbürsü gün sonunda Yani ne demek istiyor? Zihnimiz mi bulandı? Doğru mu anladık? Yanlış mı anladık? Böyle bir kargaşaya Kur'an-ı Kerim'i anlama gayretimizi heba etmemek için bir usulümüz olacak. Bu usulü biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesinden öğreniyoruz. Efendimiz Aleyhisselam nasıl okumuş, nasıl anlamaya çalışmış, nasıl oradan içtihatlar yapmış, sahabe-i kirama nasıl öğretmiş Rabbimizin kelamını, bunları e, ulemamız dört aşamada tespit buyurmuşlar. Dört aşamalı bir okuma sistemi. Nedir bu? Birincisi, Kur'an-ı Kerim'i biz zahiren okuyacağız kardeşler. Burada efendim işte Berat Kandili'ndeyiz. Rabbimiz bugünün maddi manevi feyzini, bereketini üzerimize sayeban eylesin inşallah. Ama bugün biz mesela içimizde Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyen kardeşlerimiz varsa bugün bir karar versin. Desin ki arkadaş ben Müslümansam ve bu kitap bana gönderildiyse nasıl olur da ben Rabbimin kelamını okuyamam? E hocam şimdi işimiz var, efendim meşgalemiz var. E kardeşim bir haftada öğrenemiyorsak on güne yayalım, bir aya yayalım, altı ay olsun, bir sene olsun. Ömrümüzün sonuna kadar uğraşalım ama Rabbimizin kelamını okumak için en azından namazlarımız sahih olacak kadar harfleri, mahreçleri, efendim tecvid kurallarını, bunlar çok zor değil kardeşlerim bu. Ki şu anda elhamdülillah yani bir salgın sürecindeyiz ama sanal alemden olsun, efendim internet üzerinden bir sürü Kur'an-ı Kerim'i öğrenebileceğimiz imkanlarımız var. Hangi hocamızın yanına giderseniz gidin, sizi Allah'ın izniyle boş çevirmez hocalarımız. Boş çevirmezler, boş çevirmemeliler, boş çevirmezler Allah'ın izniyle. O yüzden önce bir zahir boyutta Rabbimizin kelamını okuyacağız kardeşler. Efendim Fatiha'dan başlayacağız Nas suresine. Bir daha, bir daha, bir daha Rabbimizin kelamının şifa ve rahmet olduğunu hissedeceğiz. Düşünün ki kardeşlerim, yeryüzünde bu kadar okunan başka bir kitap yok ve okundukça insana heyecan veriyor. Okudukça insanı kendisine hayran bırakıyor. Şimdi bu anlamadığımız halde bizi kendisine hayran bırakması. Peki bir de anlarsak ne olur? Artık gecemiz gündüzümüz Rabbimizin kelamı olur. Hani şöyle Kur'an-ı Kerim okurken özellikle hafızlarımızda görürüz ya, şöyle bir sallanır değil mi? Yani bunu okuyan kardeşlerimiz bilir. Siz de okumaya başladınız mı elinizde olmadan şöyle bir hemen sanki o Kur'an-ı Kerim'in bütün kainattaki o işleyiş ritmi var ya, Kur'an-ı Kerim sanki o ritmi bize efendim kelimelere bürünmüş, harflere büründürmüş şekliyle gösteriyor. Biz de gayri ihtiyari sanki ona uyuyoruz böyle. Birinci aşamamız bu olacak kardeşlerim. Okuyacağız. Okuduğumuz ayet-i kerimeler üzerinde düşüneceğiz kardeşler. Bunu zaman zaman ifade ediyorum.
Şimdi biz telaşlı bir çağın insanlarıyız. Çok yoğun efendim e, günler geçiriyoruz. Yani bazen oluyor ki işte bir cuma namazı kılıyoruz. Diğer bir cuma namazına geldiğimiz zaman Allah Allah diyoruz ya, sanki geçen haftaki cumayı dün kılmış gibiyiz. Yani. Çok yoğun, telaşlı bir dönemde yaşıyoruz. Ama buna rağmen kardeşlerim biraz şöyle hayata bir dur deyip, ya biraz dur bakalım kardeşim, bu telaş nedir? Bu gidişat nereye? Yani günde kırk defa Fatiha suresini okuyorum. Acaba ömrümde kırk dakika veya kırk defa Fatiha suresi üzerinde bir düşündüm mü? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorum. Hamd nedir yani? Hamd. Şimdi Türkçe'ye bunu biz hamd etmek, şükretmek gibi kelimelerle çevirebiliyoruz ama bu kadar dar bir anlamı yok bunun. Elhamdülillah, Rabbimiz ilk cümlede kendisini bize Allah diye tanıtıyor Celle Celaluhu. Ve hemen akabinde Rabbil Alemin diyor. Alemlerin Rabbi, terbiye edicisi. Kanun koyan, yöneten, Rahman diyor, Rahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bütün bunları yani bir kırk dakikalık düşünme, nasıl düşüneceğiz işte bunu kardeşlerim? Yani bir mealine bakacağız, bir tefsirine bakacağız, hocalarımızı dinleyeceğiz. Ayet-i kerimeler arasındaki münasebetler nedir? Ve kıldığımız namazlarımızı da bütün o anlam dünyalarına yolculuk yaparak, hissederek tabiri caizse hücrelerimize kadar işlesin diye efendim gayret göstererek namazlarımızı kılacağız. Şimdi düşünmemiz lazım. Her bir ayet üzerinde, ayet-i kerime üzerinde efendim dakikalarca, saatlerce, günlerce bizim günlerimizi e, meşgul edecek, haftalarımızı meşgul edecek, aylarımız belki aylar boyunca gündemimizi belirleyecek ayet-i kerimeler olması lazım Rabbimizin kelamından. Odamızda, mutfağımızda, efendim salonumuzda, kitaplığımızda neyse ayet-i kerimeler böyle gözümüze, gönlümüze akacak bir dizayn olmalı ki üzerinde düşünelim. Şimdi düşünmüyoruz bazen. Öyle oluyor ki çok üzücü manzaralar görüyoruz. Yani kardeşlerimiz bir araya geliyorlar, sanki Kelamullah'ı böyle birbiriyle ayet-i kerimeleri birbiriyle vuruşturmaya çalışıyor. O bir ayet-i kerime söylüyor, o bir ayet-i kerime söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam döneminde de sahabe-i kiram efendilerimiz arasında zaman zaman bu olaylar olmuş. Efendimiz Aleyhisselam hemen müdahil olmuş ve buyurmuşlar ki bu Kur'an bana işte sen bir ayetle delil getir, sen bir ayetle delil getir ve bunu böyle kısır tartışmalara kurban edelim diye gönderilmedi. Bu Kur'an ne için gönderildi? Anlaşılsın, doğru anlaşılsın ve hayat ile bir an önce buluşturulsun. Emir neyse o yapılsın, yasak neyse ondan da uzak durulsun diye geldi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Evet, düşünme süreci, oku, düşün. Üçüncü aşamamız da kardeşlerim anlama aşaması. Burada zaman zaman kırılmalar yaşıyoruz. Zaman zaman efendim yanlış noktalara varabiliyoruz. Şimdi kardeşimiz bir ayet-i kerimeyi cımbızlayarak tabiri caizse bir surenin içerisinden efendim veya tek bir ayet de olabilir. <clears throat> Ayet-i kerimeyi alıyor oradan.
Ne önünden haberi var, ne devam ettiği kısımdan haberi var, nüzul sebebi nedir? Yani çok da önemsemiyor. Muhatap kitle kimdir, oradaki mesajlar nedir vesaire. Hocam ben o kadar da hoca değilim diyor. Ama kardeşim iddia etmeye geldim, bak ne iddia ediyorsun değil mi? Öyle insanlar görüyoruz ki üzücüdür yani. Allah Resulü Aleyhisselam diyor, vahyi almıştır, verip gitmiştir. Haşa bir postacı gibidir yani. Peki nereden çıkardın bunu? Ya Kur'an-ı Kerim okudum böyle. İyi de kardeşim o Kur'an-ı Kerim'i ben de okuyorum acizane. O Kur'an-ı Kerim bana diyor ki git Allah Resulü Aleyhisselam'ın dizinin dibine otur. O ne diyorsa onu yap. Benim dünyada en memnun olacağım, razı olacağım hayat Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatıdır buyuruyor Mevlamız. Bu ayet-i kerimeleri sen görmüyor musun orada? Allah Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe inananlar için en güzel örneklik vardır buyuruyor. Sana bu ayetleri beyan edesin diye indirdik ey Habibim buyuruyor Rabbimiz. O zaman kardeşlerim doğru anlayabilmek için Rabbimizin kelamını yoğunlaşacağız. Yani okuduk, üzerinde düşündük, doğru anlamanın yöntemlerini. Yani olabilir her bir kardeşimiz bir müfessir gibi, bir muhaddis gibi, bir fakih gibi kelamullah'ı anlamayabilir. Zaman zaman aşamadığımız ayet-i kerimeler, zihnimizde cevabını bulamadığımız, efendim zorlandığımız konular olabilir. O zaman hocalarımızı bulacağız. Hocam şu ayet-i kerimeyi okudum ama yani Rabbimiz burada e, ne demek istiyor? Murad-ı ilahi nedir? Bir tefsirine bakalım. E, hocamız da belki içinden çıkamayabilir. O da daha derinlemesine araştırmalar yapar. Daha yetkin hocalarımızı bulur. Efendim güvenilir kaynaklarda bu işi çözeceğiz. Ama doğru anlamak işte önemli burada. Oku, düşün, anla ve yaşa kardeşler. Yaşamak dördüncü aşamamız tıpkı sahabe-i kiram efendilerimiz gibi. Onlar Kur'an-ı Kerim'i onar ayet, onar ayet ezberliyorlar ve her bir ayet-i kerimeyi hayatlarına tatbik ettikten sonra diğer on bir on ayete geçiyorlardı. Şimdi bugün bizler mesela kandil mesajları atıyoruz veya cuma günleri tebrik mesajı atıyoruz. Yani şöyle bir ruh hali görüyorum kardeşlerim. Yani affınıza sığınarak bunu söyleyeyim. Sanki biz böyle kardeşlerimize ayetleri, hadisleri hatırlatacağız. Kendimize bir şey demiyoruz yani. Biz buradan sıyrıldık. Biz buradan muhafız durmadan efendim başkalarına hatırlatacağız. Öyle değil ki bu. Tamam hatırlatalım, güzel bir şey yapıyoruz ama o ayeti kerimeler, hadisi şerifler bizim hayatımızda nerede karşılık buluyor? Şimdi hasetliğimiz var mı? Yalanımız var mı? Dedikodumuz var mı? Dünya malı bizi kandırıyor mu kardeşlerim? Yani şu anda ailelerin sorun yaşayan efendim ailelerin birçoğuna bakın hep duygusal meseleler. Yani bir baba vefat ediyor mesela, geriye bırakılan mal da Allah bir görseniz kıyametler kopuyor. Ya üç dönüm, beş dönüm, üç daire, beş daire, ya bu, bunlar nedir yani ya? Babayı, kardeşi, aileyi yıkacak, ahireti berbat edecek değer mi bunlara?
Yani kendi sevdiklerimizi, bakın ha şurada hemen şehir mezarlığımız var. Kendi sevdiklerimizi götürüp elimizle o toprağın içerisine biz koyduk değil mi? Koyuyoruz. Annemizi, babamızı, kardeşlerimizi neyse yani. Ya bizi de birileri götürüp oraya koyacaklar. O toprağın altına gireceğiz. Hesap var, kitap var. Buna inanıyoruz. Aha şimdi ayet-i kerimeyi paylaşıyor. Allahu Teala efendim adaleti emreder. E bakalım evimizde adaleti sağlayabiliyor muyuz? Eşimizle, çocuklarımızla, komşularımızla, akrabalarımızla. Allahu Teala ihsanı emreder. Kendisini görüyormuş gibi, biz onu görüyormuş gibi amel etmemizi istiyor Cenab-ı Hak. Biz onu görmesek de o bizi görüyor her halimizde. Böyle hareketlerimiz, davranışlarımız buna uygun mu? Yakın akrabaya vermeyi Cenab-ı Hak emreder. Ama şimdi bakıyoruz hemen kapımız karşı karşıya, duvarın ötesindeki komşumuzdan haberimiz yok. Bazen öyle oluyor ki kardeşlerim, komşumuz vefat ediyor, efendim cenazesinden kokular filan gelmeye başladığı zaman fark ediyoruz ki komşumuz ölmüş. E Cenab-ı Hak bunun hesabını bize sormayacak mı? Bu, yani bu ayeti konuşmak kolay da, anlamak Allah'ın izniyle kolay da bunu hayatta buluşturmamız en zirve aşamamız bu olacak işte. Berat Kandilimizin inşallah kardeşlerim bize kazandıracağı e, bugünkü en büyük kazancımız bu olsun. Şu ayet-i kerimeyle bitireyim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'an. İsra suresinde değerli kardeşlerim dokuzuncu ayet-i kerimemiz. Muhakkak ki bu Kur'an yehdi lilleti hiye akvam, insanları en doğru ve sapasağlam yola iletendir. Ve yübeşşirul mu'minin, ve müminleri müjdeleyendir. Şimdi bazen de kardeşlerimizde şöyle bir ruh hali görüyoruz. Hocam ben inandım, ya namaz kılmadığıma bakma benim, oruç tutmadığıma bakma. Bazen böyle arada bir yalan da söylüyorum işte falan ama ben çok sağlam Müslümanım. Kalbimde tertemiz, pırıl pırıl, işte namaz kılandan da iyi Müslümanım filan. Ve orasını ben bilmem, Mevlamız bilir. Namaz kılandan iyi miyiz, kötü müyüz? Rabbimiz katında değerimiz nedir? Namaz kılanı mı Rabbimiz affeder, kılmayanı mı affeder? O konuda biz hüküm verecek durumda değiliz. O Mevlamıza ait bir konu. Ancak bakın ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ, salih amel işleyen müminleri müjdeler bu Kur'an. Ne demek salih amel? İman demek, ibadet demek, güzel ahlak demek. Böyle sadece inandım deyip efendim böyle önceki milletlerin başına gelen imtihanlar size, sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz ayet-i kerimeleri? Boşuna dile getirilmemiş. Evet, hastalıklar gelecek, ekonomik sıkıntılar gelecek, komşumuzdan sıkıntı olacak, ailede dert olacak, çocuktan olacak, patrondan olacak, şuradan buradan neyse. Bu imtihanları Sabırla, tevekkülle, Cenab-ı Hakk'a teslimiyetle, dua ile, namazla, efendim güzel ahlakla atlatabiliyor muyuz? İşte salih amel yapan müminleri neyle müjdeler? Enne lehum ecran kebira. Onlar için büyük bir mükafat vardır. Bununla müjdeleyen kitaptır Kur'ân-ı Kerim. Rabbimiz, Rabbimizin kelamını layık olduğu şekilde okuyabilmeyi, anlayabilmeyi, efendim doğru anlayabilmeyi, üzerinde düşünebilmeyi ve doğru anladığımız bu ayet-i kerimelerle hayatımıza yön verebilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. E, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Bizlere de imanı kamil ve ameli salih üzere yaşayıp bu fani alemden bu güzel hal üzere ayrılabilmeyi, emaneti bu güzel hal üzere Rabbimize teslim edebilmeyi Rabbimiz nasip eylesin. Cenab-ı Hak en kısa zamanda değerli kardeşlerim şu salgın hastalıktan ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı kurtarsın inşallah. Cenab-ı Hak evlerimize, iş yerlerimize, caddelerimize, sokaklarımıza huzur ve sükunet ihsan eylesin. Cenab-ı Hak eşlerimizi hayırlı eşler eylesin. Evlatlarımızı hayırlı evlatlar eylesin. Bizleri eşlerimiz için hayırlı eşler, evlatlarımız için hayırlı anne babalar eylesin inşallah. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız bırakmasın inşallah. Camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz bırakmasın inşallah. Cenab-ı Hak ezanlara hasret bırakmasın bizi inşallah. Cenab-ı Hak dünyanın çeşitli yerlerinde çeşitli sıkıntılarla mücadele eden Müslüman kardeşlerimize de yardım eylesin. Açlıkla, anarşiyle, terörle, kargaşayla mücadele eden bu kardeşlerimizin kurtuluşlarına da Mevlamız bizleri vesile eylesin inşallah. Peki ben tekrar gecenizi, gecemizi tebrik ediyorum. Rabbimiz inşallah sağlık ve afiyet içerisinde hepimizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun. Kadir gecemize kavuştursun. Ramazan bayramına, Kurban bayramına ve daha nice böyle özel zaman dilimlerine Rabbimiz lütfeylesin, ikram eylesin, kavuştursun inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.